Bir tane fonksiyon tanımlamış. Reel sayılardan reel sayılara. Bunlar başlarda önemli değil. Şöyle önemli değil. Hani sana tanımsız olduğu durumlar vermiyor. Ya da kafanı karıştıracak yerler vermiyor. Ama ileride buralar önemli olacak, tamam mı? İlerleyen dönemlerde zaten anlayacaksın. Buraya bakmanın bir önemi var. Yani bunu öyle boş boşuna yazmıyorlar. Ben lisede diyordum ya bunu niye yazıyorlar, boş yere yer kaplıyor, ama öyle değil, tamam mı arkadaşım? İleride önemini anlayacaksın. Şimdi burada hiçbir sorun yok. Oraya bakmamıza gerek yok şimdilik. Fx, x kare artı x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f3, f4 değeri kaçtır? Hayda hocam nerelere geldik anne çocuktan, değil mi? Önce bak fx fonksiyonumu şuraya ben bir yazayım. Fx neydi? X kare artı x. Şimdi gençler ne yapacağız biliyor musun? Bak f3'ü sormuş. Fx, x gördüğün yere 3 yaz demek değil mi? İçi artık 3 olsun. X gördüğün yere 3 yazıyorsun. Her yerde bunu yapacaksın. Bak 3'ün karesi geldi. Artı 3 geldi. 3'ün karesi 9, 3'ten 12. Bak 3'ün annesi kimmiş? 12. Yani fonksiyonumda f3 12'ye gidiyormuş. Anlaştık mı? Şimdi aynı şekilde bak f4'ü bulalım. F4 olması için x gördüğün yere ne yazman lazım? 4 yazman lazım. X gördüğüm her yere 4 yazıyorum. 4'ün karesi 16 artı 4. Buradan ne geldi? 20. F4 20 geldi. Tamam mı? F3'ü 12 bulmuştum. Benden toplamlarını istediği için 32 deyip soruyu bitiriyorum. Anlamadığın yer varsa yorumlarda beklerim. İşler gitgide karışıyor ama bize sökmez bu numaralar, değil mi? Şimdi bak buradaki mantığı anlatıyorum sana. Bir tane fonksiyonu vermiş ama fonksiyonu sözel vermiş. Yani biz bunu sayısal olarak yazacağız. Ondan sonra f2'yi bulacağız. Sorumuz aslında çok basit. Sadece burayı güzel okumalıyız. F gerçel sayılarla tanımlı bir fonksiyon. F fonksiyonu her x gerçel sayısının karesiyle bak. Öncelikle x gerçel sayısının karesiyle küpünün çarpımı, sonra 1 eksinin 4 katı toplamına götürür. Burayı önce durdur, kendin yazmayı dene. Bu 7. sınıf, 6. sınıf konusu aslında. Orada öğretiyorlardı size 6-7'de. Bakalım sözel ifadeyi denkleme dökebilecek misin? Bak şimdi buraya yazdım hemen. Benim bir tane fx fonksiyonum var değil mi? Ne yapacak? X'i ne yapıyormuş? X gerçel sayısını karesiyle. Önce x'in karesi. Sonra diyor ki küpüyle çarp bu ifadeyi. Tamam. X kare çarpı x küp. Sonra ne yapacağız? Bak 1 eksinin 4 katı toplamına. Arada bir toplama işlemi var. Artı dedim. Peki kimle topluyorum? 1 eksinin 4 katı. 1 eksinin 4 katı kimin? Ben kimle çalışıyordum sabahtan beri? X. X'in 1 eksiği ne oldu? X eksi 1. Bu ifadenin neyi diyor? 4 katı diyor. O zaman bu ifadeyi de böyle yazabilirim. Şimdi gel senle burayı düzenleyelim. Üslü ifadelerden x kare x küp x üzeri 5 geldi. Altlar aynı, üstleri topladım. Artı dedim, şurayı da açalım. Bak 4'ü içeri dağıtıyorum. 4x eksi 4 geldi. Bu neymiş aslında? Fx fonksiyonum. Adam benden neyi istedi? Eksi 2'yi istedi.
F bunun için yani içeriye eksi 2 yapan ne? X gördüğün yere eksi 2 yaz diyor aslında. Eksi 2'nin 5. kuvveti artı 4 çarpı eksi 2. Şunu paranteze yapalım. Eksi 4. Şimdi buradan eksi 32 artı buradan eksi gelecek. Eksi 8 geldi değil mi? Bir de eksi 4'üm var. Topluyorum hepsini. Ne yaptım? Eksi 44. Şimdiki örneğimiz diğerlerinden farklı. Peki hocam neden farklı? Hemen açıklıyorum. Öncelikle bir soruyu okuyalım. Bak f'i tanımlamış, R'den R'ye tanımlamış. Bize bir fonksiyon vermiş. F 2x eksi 5 eşittir x kare eksi 2x. Benden f1'i istiyor. Farkındaysan bak şurası farklı. Hocam biz az önce hep fx'i gördük. Fx diyorduk bilmem ne bilmem ne. Değil mi? Fx diyorduk işte eşit olsun 2x artı 4'e. Biz böyle ifadeleri gördük. Sonra adam bana diyordu ki mesela fx bu diyordu 2x artı 4. Ben de f1'i bul diyordu. Ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere 1 yazıyorduk. 2 çarpı 1 artı 4. Bu şekilde hallediyorduk. Ama şimdi ne var? Bak şimdi ifadeye bak. 2x eksi 5. Hey yavrum hey. Peki hocam burada ne yapacağız? Benden istediği neydi? F1'i istiyordu değil mi? Bak şöyle düşüneceksin. İçeride ne var? 2x eksi 5. İçeride ne var? 1. Bu iki ifade birbirine eşit olması gerekiyor. Yani sen burada hep şey yapıyordun. Fx veriyordu sana. İşte f3'ü istiyordu. Sen direkt x gördüğün yere 3 yazabiliyordun. Çok kolay. Niye? X eşittir 3. Şimdi burada bak denklem oluştu. Ne oluştu? 2x eksi 5 eşittir 1 diyeceksin. Yani x'e gidip 1 yazarsan, eğer x'e gidip 1 yazsaydık ne olacaktı? 2 eksi 5'ten sen f eksi 3'ü bulacaktın. <laughs> Adam sana bunu sormuyor ki. Adam senden f1'i istiyor. 2x eksi 5, 5'i karşıya attım. X buradan ne geldi? 3 geldi değil mi? Demek ki sen x gördüğün yere 3 yazarsan f1'i bulabilirsin. F 2 eksi 5'ten f1'i elde edebilmek için x yerine ne yazacağım? 3 yazacağım. Tamam hocam bunu öğrendik. Şimdi o zaman x gördüğüm yere 3 yazıyorum, tamam mı? X eşittir 3. Buradan f1 geldi. Peki karşıda ne gelecek? X gördüğün yere 3 yaz. 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3. Hadi ifadeyi düzenleyelim. 9 eksi 6'dan 3 geldi. Dikkat etmen gereken yer fonksiyonun içindeki ifadeydi. Bu tarz sorular da gelecek. Bunlara alışsan iyi edersin. Hadi gel işleri biraz daha kızıştıralım. Uygun aralıkta tanımlı f fonksiyonu f 2x artı m eşittir 3x artı 7 biçimde tanımlanıyor. F5 10 olduğuna göre m kaçtır demiş. Şimdi bak farkındaysan fonksiyon içi çok farklı bir şey. X değil yani. Direkt 5 yazamıyoruz değil mi? Ne yapıyorduk biz senle? F 2x artı m eşittir f5 diyorduk. Yani içeriği eşitliyorduk. Buradan ne geldi? 2x artı m eşittir 5 geldi. Ne dedik? 2x artı m 5'e eşit olacak. Burada iki tane bilinmeyen var. Sen bunu çözemezsin. İki bilinmeyenin var, bir denklemin var. Çözemezsin. X'i bilmiyorsun, m'yi bilmiyorsun. Ama şöyle bir şey biliyorsun bak. F5 gelince, burası F5 olunca karşısı ne olacakmış? 10 olacakmış. O zaman şöyle bakalım.
3x artı 7 ne zaman 10'a eşit oluyor? 3x artı 7 ne zaman 10'a eşit olur? Bak her taraftan 7 çıkar. Bu 7'den kurtulursun. Ondan sonra burada ne kaldı? 3 kaldı. Herkesi 3'e böl. X eşittir 1. Yani x gördüğün yere 1 yazarsan sen neyi buluyorsun? Onu buluyorsun. Anlaştık mı? O zaman biz x'i bulduk. X gördüğümüz yere ne yazacağız? 1 yazacağız. Şimdi şu yukarıdaki denkleme geçiyorum. 2 çarpı 1 oldu. Artı m. Peki bunun da neye eşit olması lazım? Karşısı 10'a eşitken sağ taraf 10'a eşitken sol tarafta 5'e eşitti. Yani yine aynı 5'e eşit olması lazım. Buradan m'yi ne bulduk? 3 bulduk. Ha, bu soru da çok basitmiş değil mi? Hadi hocam hadi bize biraz daha zor sorular ver dediğini duyar gibiyim. İşte o sorular yavaş yavaş geliyor, merak etme. Yeni tipteki sorumuza geçiş yaptık. Alt başlığımız birbiri cinsinden yazma. Peki hocam nasıl yapacağız? Öncelikle bu fx gördüğün yer var ya, neye eşit olmasını istiyorum? F 2x artı 5. Bak buradaki x'i düşün. Biz hep bunun yerine başka bir eleman yazıyorduk. Şimdi bu x'in yerine bu ifadeyi yazacağım. Şurayı kapatayım. Bu koca ifadeyi yazacağım, tamam mı? 2x'ler ortak diye kafan karışmasın. Çünkü sonuçlar da ona göre değişecek. X gördüğüm yere ne yazacağım? 2x artı 5. Fx fonksiyonunda bunu yazıyorum ya. Fx fonksiyonu neydi? 3x eksi 4. Yani x gördüğün yere 2x artı 5 yazdın. O zaman 3 çarpı parantez içinde 2x artı 5. Parantezi kapattın, eksi 4. Bak yeni fonksiyonun bu oldu. Yani şuradaki adam buna eşit, tamam mı? Şimdi hadi bunu gel düzenleyelim. Buradan ne geldi? 6x 15 geldi. 15'ten 4 çıkarttım. 6x artı 11 geldi. Cepte. Yani f2x artı 5 neymiş? 6x artı 11. Bana neyi vermişti? Fx'i vermişti ve bu cinsten yazmamı istiyor. Yani demek istiyor ki bu karşı tarafı var ya, burayı fx'e uyarla. Fx neydi? 3x eksi 4. Şimdi arkadaşım bu ifadeyi, ya daha doğrusu yukarıdaki ifadeyi aşağıdakine benzeteceğim, tamam mı? Yukarıda 6x var, aşağıda 3x var. O zaman bu bunun iki katı olmaz mı? Yani aşağıyı 2 ile çarpmam gerekmiyor mu? 2 çarpı 2'yi çarpıyorum. Hani dağıtayım direkt, öyle yazayım. 2 ile 3x'i çarptım. Ne geldi? 6x geldi. Ondan sonra 2 ile eksi 4'ü çarptım. Ne geldi? Eksi 8 geldi. Bak yukarıdakine biraz daha benzedi değil mi? Sen sağ tarafı 2 ile çarptın. Sol tarafı da 2 ile çarpacaksın. Burası ne olacak? 2 çarpı fx olacak. Çözümü buraya taşıdım. Tane tane gideceğiz. Amacımız yukarıdaki ifadeyi alttakine benzetebilmek. Şimdi biz fx'i 2 ile çarptık. 6x eksi 8 bulduk değil mi? Bak burada 11'i nereye yazdım? Çok uzağa yazdım. Bunun bir nedeni var. Şimdi sana şunu diyeceğim. Ben buraya 0 eklesem, tamam mı? 6x artı 0. Denklem bozulur mu? Tabii ki de bozulmaz. Toplamada 0 etkisiz eleman. Peki hocam sen neden 0 ekledin? Deli misin? Evlat, sen ağzında emzikle oynarken ben Einstein'la atomu parçalıyordum. Neden 0 ekledim biliyor musun? Bak sana şimdi sihirbazlık yapacağım. Bunu arkadaşlarına da yaparsın. 0 artı 8 eksi 8 değil mi aslında? Bak 0 8 eksi 8. Tamam. Şimdi buraya 0 gördüğümüz yere 8 eksi 8 yazalım.
Hemen oh my god. Elimiz oraya buraya çarpıyor. Yani buraya ne yazacağız? 8 eksi 8 0 yerine değil mi? Şu 6x ve eksi 8 var ya. Aa, bu aşağıda var. Yani yukarıyı yazıyorum bak. 6x eksi 8. Sonra ne var? Artı 8 artı 11. E ben bu ifadeyi biliyorum. Bu neye eşit? Buna. O da fx cinsinden şuna eşit değil mi? Yani burada 6x eksi 8 gördüğün yere 2fx yazabilirsin. E 8'de de 11'i topla artı 19. E bu kime eşitti? F 2x artı 5'e eşit değil miydi? Bak soru bitti. Şuraya güzelce yazayım. Bizden istediği bu fonksiyon var ya bu. Buna a dedim, tamam mı? O zaman a neye eşitmiş arkadaşım? Fx cinsinden yazmamı istediği için. 2 tane fx'i çarparmışım. Buna da 19 eklermişim. O zaman neyi bulurmuşum? A'yı. A ne? Fx. F 2x artı 5. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Eğer kafan karıştıysa yorumlara yaz. Bu konunun üstüne biraz daha durmaya çalışırım. Ya da bununla ilgili short videolara gelir hani soru çözümü olarak. Neyse bir örneğimiz daha var. Hadi gel bir de ona geçelim. Soru tarzımız yine aynı. Hadi gel hızlı şekilde yapalım. Bir tane R'den R'ye fonksiyon tanımlıyor. F x fonksiyonu söylüyor. Fx eşittir 3x eksi 2 olduğuna göre f 3x eksi 2'nin fx türünden eşiti nedir demiş. Öncelikle bize verdiği adam ne bak? Fx. Ben bunun ne olmasını istiyorum? F 3x eksi 2. İçeride bu ifadenin yazmasını istiyorum. O zaman x gördüğün yere ne yazacaksın? 3x eksi 2. E bunu x gördüğüm yere 3 eksi 2 yazıyorum. E karşı tarafta da aynısını yazman lazım. Ne gelecek? 3 çarpı x gördüğün yerde 3x eksi 2 yazdım. Eksi 2. Hadi gel bu ifadeyi düzenleyelim. Ne geliyor? 9x eksi 6 eksi 2 daha. Şunu eksi 6 geldi buradan. Eksi 2 daha. 9x eksi 8. Yani bu ifade buna eşitmiş. Bize fx türünden eşitini soruyor. Hocam fx neydi? Fx neydi? 3x eksi 2. F 3x eksi 2 ne? 9x eksi 8. Bak burada 3x var. Burada 9x var. O zaman ben fx'i 3 ile çarpayım mı şöyle? Her tarafı 3 ile çarpayım, tamam mı? Şurada güzel güzel çarpalım. 3 tane fx neye eşit gelecek? 3 kere 3x'ten 9x eksi 6'ya değil mi? Burada 9x eksi 8 var. Burada 9x eksi 6 var. Çok yakın. O zaman ben buraya eksi 2 ekleyeyim. Ama işlem bozulmasın diye bir de artı 2 ekleyeyim. Neden? Bunların toplamı 0 yapıyor. Toplam az önce anlatmıştım hani 0 toplamada etkisiz eleman. Ne oldu? Eksi 6 ile eksi 2'yi birleştirdim. Bak 9x eksi 8 neye eşit? 3 tane fx'e. Tabi bir de ne var şurada? Bak onu unutma. Artı 2 var değil mi? Bu tarafta ne var? Sadece 9x eksi 2. Şu artı 2'yi karşıya atalım seninle beraber. 3 tane fx eksi 2 neye eşit olacak? 9x eksi 8. Ya şu elma ise bu da elma. Yani bunu gördüğüm yere şu elmayı gördüğüm şuraya 1 yazıyorum. Bunu yazabilirim. Bu 1'i yazabilirim. Bunlar aynı şeyler. O zaman f 3x eksi 2 aynı zamanda neye eşit?
3 tane fx ve eksi 2'ye eşit. Ben çözerken çok keyif aldım. Umarım sen de aynı duygular içerisindesindir.